Survivor 2025'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni haftanın ilk oyunu ve kazanan mavi takım, tebrik ediyoruz öncelikle. Ve bu arada tabii ki sürpriz bir veda. Sürpriz derken tabii ki artık her giden bizim için önemli ve öyle bir döneme de girdik ama İngiliz Mehmet lakabıyla tanıdığımız sevgili Mehmet Survivor'da maalesef yıllarca bekledi ama çok da kalamadı. Erken bir veda oldu. Erken demekle kalma süresini kastediyorum. 2 hafta kadar kalıp sonra da veda etti. Ona da buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Böylece mavi takımdan bir yarışmacı gitmiş oldu. Mavi takım bugün oyunu kazandı. Yeni bir cycle'a girdik ve iki takımın da takımsal dengesini dengeli buluyorum. Şu anda huzurlu günler içindesiniz. Bu açıdan da mutluyuz. İki takımda da tansiyon düşük. Hazır tansiyon düşmüşken
Evet, dedim ben.
şu kırmızı takımın yaşadığı gerilimle ilgili anlatacağım bir şey var.
Ha.
Tansiyon arttırmayacağım, yok. Ya da kötü bir haber de vermeyeceğim. Şimdi Adem Efecan olayında o gün fazla müdahil olmadım ama olayın kısa özetini ben anlatayım. Olayı aslında o gün başlatan Sema. Yani başlatan derken olayı başlatan olarak söylemiyorum. Konunun başlangıcı Sema. Sema uzun uzun aynı konuda isyan edince Adem'le bir cycle'a giriyorlar. Karşılıklı ikisi de hiç susmayarak 8 dakika boyunca aynı konuyu konuşmaya başlıyorlar. Bu konudan daralan Efecan araya önce bir kere, iki kere, üç kere ve dört kere tatlı bir şekilde dalarak diyor ki rakip takım hazırlanıyor, biz hazırlanamıyoruz diye böyle her 2 dakikada bir düzenli olarak Efecan geliyor. Çok yani enteresan bir sahne diye anlatıyorum. Her 2 dakikada bir Efecan geliyor. Abi karşı takım hazırlanıyor ona göre diyor. Tekrar gidiyor. Adem'le Sema da kaldıkları yerden devam ediyorlar. Konu aslında 15 saniye çözülebilecek bir konu ama iki tarafta kendi haklı olduğuna inandığı için non-stop aynı şeyi söylemeye başlıyorlar. Sonra Efecan geliyor tekrar. Abi 2 dakika kaldı diyor.
Tamam diyorlar. Efecan'ı bir daha yolluyorlar. Fakat sonra Adem'le Asena konuşurken, burası çok önemli. Efecan anlam veremeyeceğimiz bir yükseklikte ve bir tonda geliyor bu sefer. Onda da tabii ki 3-4 kere konuya müdahil olmaya çalışıp grubun arasına girememenin verdiği, yani daha doğrusu takımı yeni oyuna konsantre edememenin verdiği isyan var. Adem gayet normal bir şekilde Asena ile konuşurken Efecan son derece yüksek bir şekilde Adem'le konuşmaya başlıyor. Adem'in o sırada Asena ile konuşma tonu da son derece normal. Yani ben şimdi yaşadığınız olayı o an fark edememiş olabilirsiniz diye ben tam seyrettiğimin analiziyle size anlatıyorum. Efecan'ın yüksekliği o kadar yüksek ki. Efecan Adem'e sen sakin ol derken Efecan sakin değil aslında. Adem de bunun üzerine Efecan'a diyor ki sen sakin olsana diyor, sen sakin misin diyor Adem de. Yani konuyu bir yere bağlamak için anlatmıyorum. Bir iletişim kopukluğu normalde iyi anlaşan iki kişiyi, hani ben böyle gazetelerde falan şeyde kahvehanede kavga çıktı iki yaralı diye böyle görürsün ya mesela. Mahalle arkadaşları birbirine girer. Tam o havayı aldım o konuşmada. Yani Sema'nın baştan ikna olmaması, konuyu biraz tekrara düşürmesi takımı birbirine sokuyor. Ondan sonra ağlayan kim?
Sema.
Üzülüp ağlayan tabii ki. O da Sema. Yani kırmızı takım için şunu söyleyebilirim. Çok iyi bir takımsınız. Baskın karakterler var. Baktığım zaman bu takımın ömrünü uzun görüyorum. Bu arada Sedat'a da tebrikler.
Teşekkür ederim hocam.
Acaba çok çok erken bir veda mı olacak derken güzel bir performans. Senin de duygularını öğrenmek istiyorum bu arada.
O 12 gün bana gerçekten çok farklı geldi. Kendimi mental olarak çok iyi hazırladığıma inanıyorum. Dönüşüm inşallah çok güzel olacak. Hem takımıma güzel katkıda bulunmak istiyorum ama tabii bu bir oyunla iki oyunla belli olacak bir şey değil neticesinde. Bu bir serüven olduğu için. Ama bundan sonra hep böyle üstüne koya koya gitmeye çalışacağım. Tabii biraz sakatlığımın da son evrelerindeyim. Yani azalmaya başladı. Kontrollü bir şekilde oyunumu oynamaya çalışıyorum.
Ama atışlarda büyük gelişme var bu sene.
Abi inşallah kendime geleceğim. Daha iyi şeyler yapacağıma inanıyorum. Takım arkadaşlarımla beraber güzel yol alacağız inşallah.
Demin de söylediğim gibi gerçekten baskın karakterlerin bir arada olduğu bir kırmızı takım.
Yani baktığım zaman Asena ile başlasam soldan sağa sayıyorum şu anda. Gayet baskın bir karakter. Adem'i konuşmamıza gerek yok. Onun yanına geldiğim zaman çok baskın değil ama bu gruba göre çok baskın değil. Daha sakin diyebileceğim bir Batuhan. Onun yanında baskınların baskını Sema. Ondan sonra bu sene daha baskın olan İsmail. Evet, grubun bana göre Ceylan'ı, <laughs> hani bu grubun baskınlık derecesinin çok altında sempatik bir yarışmacımız Meryem. Karakterini fazlasıyla hissettiren bir Sedat ve fiziği gibi kendisi de baskın bir Hikmet. Yine baskın diyebileceğim Yağmur ve son olarak da tabii ki Efecan'ı görüyorum. O da volümü yüksek ve baskın. İlk senesinde de zaten aynı karakterdeydi. Şimdi bu tarafa baktığım zaman gerçekten yani karakterler arasında hani bu takımın baskınlık oranını 8,5 gördüm.
Ben haksızlık görüyorum burada.
Tamam mı? 10 üzerinden.
Hayır. Bence orada daha baskınlar var.
Adem, 10 üzerinden puanları veriyorum. Asena 9. Adem 10.
Ben iletişim adamıyım ya.
Yok gerçekçi ben puan veriyorum.
İletişim adamıyım.
Hayır, yanlış anladın sen.
Benimle düzgün konuşursan dinlerim.
Baskın karakter diyorum, baskın.
Ben sadece serti sevmiyorum.
Ademciğim bak buna bile itiraz ediyorsun.
11 oldun Adem. 11 oldun.
Anam ya, ben ne dedim de itiraz ediyorsun şu anda?
11.
Ne iletişim adamıyım diyorsun.
İnanılmaz bir şey.
Tamam abi.
Asena 9.
Tamam.
Adem 10. Batuhan'a geliyorum. Tam bir 7.
Tam bir 7. Severiz 7 abi.
Sema'nın yumuşak taraflarını gördüm. 8. Bu seneki İsmail 8.
Var mıyım o kadar?
Meryem tam bir 6.
6. Aa, 6'da varım.
Sedat 7.
Ben çok mülayimim abi bu sene.
7 verdim sana. Hikmet 9. Yağmur 7.
Bir yerlerde.
Efecan da 8. Ben adil olduğunu düşünüyorum.
Yani buranın en baskını ben miyim?
Efecan'la aynı.
<laughs>
7.9 ortalamanız. Şimdi mavi takıma geliyorum. Batuhan 8.
Temiz bir onu var ya.
10 numara 8 işte, harika.
8, 8, 8. Onun şeyi var çünkü. Ilıman tarafları oluyor böyle. Karşı tarafı da dinleyip olsun dedikleri oluyor yani.
Evet Pınar 10.
Ben böyle bir haksızlık görmedim. 11.
Ya 10, 10. Senem. Bu seneki Senem'e rahat bir 8 veriyorum.
Yine.
Tuğba 7 olur.
İyiymiş.
Doğuş 6. Çok rahat.
Güzel. Güzel.
Sevgi 7. Yusuf. Bu seneki Yusuf 8. Dilşah net 7. Öbür tarafta tam bir 5 geliyor. Volkan. Huzur adamı. Yani son derece hümanist. Yani kardeşim bir şeye ihtiyacın var mı adamı tam?
Huzuru bulmaya geldim abi.
Volkan kim biliyor musunuz? Kardeşim bir şeye ihtiyacın var mı? Ya yardım lazım mı filan. Tam o.
Huzuru bulmaya geldim abi.
Yunus Emre. 4 diyeceğim neredeyse, oradayım şu anda.
Yok hocam abi.
Hocam diyor.
Tamam, memleketten 5 veriyorum.
<laughs> O kadar mı abi ya?
Almeda. Almeda 8. Ayşe 8.
Var var, bir 8 var.
Poyraz 8.
Çok aldım ben ya.
Bir kez daha altı çizelim. Baskın olmak kötü diye konuşmuyoruz şu anda. 7.3 geldi ortalamanız. Yani benim tahmin ettiğim fark yokmuş. Orada 2-3 tane Pınar falan ortalamayı bozdu tabii.
Hayır, biz Adem'le birbirimizi nötrledik.
Abi onlar 13 kişi, biz 10 kişiyiz bir de ama.
Tamam, ona göre alınıyor ortalama.
Ortalama üzerinden gittik. Sedat'cığım ortalamayı aldık ya. Benim matematiğim kötüdür ama <laughs> galiba daha kötüleri de var aranızda.
Bence baskın olmak kötü bir şey değil zaten. Niye olsun ki? Net anlaşılır. Ne istediğini bilen insanlar.
Peki. Zorlu bir sezonda arkadaşlar son iki yarışmacımız da dahil olacak ve Survivor'da artık kadrolar kesinleşmiş olacak. Bundan sonra da hep beraber önce birleşmeye sonra da finale gidiyoruz. İki kadın yarışmacı gelecek.
Bugün mü? Şimdi mi?
Hayır, şimdi gelmeyecek.
Ama bizim yarın oynayacak kadromuzda iki tane sakat var. Kızlarımız artık gerçekten bastonla çıkacak parkura.
İşte baskın Adem.
Yani 2065 skecimiz gerçekleşebilir bu gidişle.
Yani şunu mu istiyorsun Adem? Bizim takıma acil dışarıdan yarışmacı getirin. Oyunda zorlanıyoruz mu? Mesaj bu mu?
Hayır, şöyle bir durumumuz var. Gerçekten iki tane kadınımız sakat ve artık best of'larda kadınlarda çok sıkıntı yaşamaya başladık.
İkinci dokunmazlık konseyinde olacaklar. Konseyinde davet edeceğiz ve dokunulmaz olacaklar. Siz bir dokunmazlığı da geçmek zorundasınız diyelim Adem. Allah yardımcınız olsun.
Acun Bey, ben size bir şey sorabilir miyim?
Efendim Pınar?
Gelecek yarışmacıların baskınlık puanları sizce kaç?
Güzel geldi.
Tahmin mi edeceksin ona göre?
Belki.
Biri tam bir 6.
Aha.
Tamam, o anladık.
Öbürüne de 7 derim.
Öbürü 7 mi?
7 mi? 7 mi?
7 mi?
6.
O zaman.
Evet, güzel bir oyun oldu bugün. Aday bulmamız lazım. Ve tabii ki kadın elemesi. Kırmızı takımın aday çıkarması gerekiyor. Oylama için hazırız. Asena, senle başlayabiliriz.
Problemler yaşanabilir ama bu senin kötü bir yarışmacı olduğun anlamına gelmiyor. Sen iyi bir yarışmacısın ama 4 kadın kaldık. Mecburen seni yazıyorum.
Yine hediye ettiğimiz bir dokunulmazlık oyunu. Açıkçası bu oyunu kaybedeceğimizi hiç zannetmiyordum. Ama maalesef hep tahmin etmediğimiz şeyler başımıza geliyor. Kadın haftası ve gerçekten iki tane kadınımız sakat. Sayımız çok az. Bilmiyorum açıkçası. Keşke kaybetmeseydik. Bir isim yazmam lazım. Kimseyi de yazmak istemiyorum ya. Ama boş oy kullanmak da istemiyorum. Üzülerek.
Vakti gelince herkes bu potaya girecek. Bir de sen gir potaya. Görelim bakalım şu düellodan korkanları. Asena.
Seninle hiç anlaşamıyorum Asena, hiç.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar burada olmak hiç güzel değil tabii ki. Hiç severek yapmadığım bir şey. Buradaki dört kadını da seviyorum. Kardeşim yani neticesinde. Ama daha yeni bir düellodan çıkmış olan Meryem var. Ondan dolayı, yoksa Asena gerçekten sevdiğim bir kardeşim. İyisin de kötü de değilsin. Sadece Meryem yeni düellodan çıktığı için seni yazdım. Aklına hiçbir şey gelmesin ama oradan da çıkacağını biliyorum, inanıyorum.
Seni yazıyorum.
Gene yaparsın.
Arkadaşlar, oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitmeye adayı olacak Survivor 2025'te bu hafta. Asena. Meryem. Meryem. 2 Meryem, 1 Asena. Meryem. Meryem. 4 Meryem, 1 Asena. Asena.
Asena. 4 Meryem, 3 Asena. Meryem. 5 Meryem, 3 Asena. Meryem. 6 Meryem, 3 Asena. Bu da Meryem aday demek. Ve Meryem dinliyoruz.
Acun Bey zaten üçüncü düellom olacak. Yani giriyoruz çıkıyoruz bir şekilde. Yapacak bir şey yok, kaybettik. Bir isim yazılacak, zaten biz de 4 kişiyiz. Elimden gelenin fazlasını yapacağım. İnşallah yine çıkarım, takıma geri dönerim.
Başarılar diliyorum. Bu hafta için yolun başındayız. 3 dokunmazlık daha var. Her dokunmazlık çok çok önemli. İki takıma da gönülden başarılar diliyorum. Ve yarınki dokunmazlığı heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Şimdi kamplarınıza dönebilirsiniz.